Öncelikle hoş geldiniz. Türkçe az çok biliyor mu? Sosyal hayattaki diyalogları diğer taraftan ise Ramazan ayının bu manevi ikliminde öncelikle e, merasime geçmeden önce e, ربنا <عصور> ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. <عصور> آله وصحبه أجمعين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا كريم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا ارحم الراحمين سنمت للرسو صندوق الرسل بنيت لين يجزي إيمان راس الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله كلمة شهادة لسؤالك Bu dünyadan ayrılabilme bahtiyarlığını lütfeyle. Böylesine güzel bir ayda yani 11 ayın sultanı olan Ramazan ayı içerisinde ve korona günlerinde her birimizin e, özellikle sosyal mesafeye dikkat ettiği, sosyal izolasyon içerisinde yaşadığımız ve belki de ee, evlerimizde biraz ruhlarımızın sıkılmış olduğu bir zaman diliminde Ramazan bütün rahmetiyle, merhametiyle ve gönüllerimizi hoş edecek iklimiyle geldi. Bir de bu Ramazan ayı içerisinde böylesine bir ihtidam merasimi e, bizleri biraz daha e, hüznümüzü ortadan kaldıracak neşemizi ve mutluluğumuzu sağlayacak bir durum olarak ortaya çıkmaktadır. Tabi Müslümanların e, diyaloglarından, ibadetlerinden etkilenerek, Ramazan'ın bu manevi ikliminden etkilenerek Müslüman olma isteğini bildiriyor ve Mustafa Bey, Adem Hocamız da bizlere getirdiler. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Teşekkür. No, you tamam. This is good because you get to think uh, to this who don't have food, who don't have money. Diyor şimdi diyor ki bu sizin diyor oruç tutmanız diyor çok güzel çok hoşuma gitti diyor çünkü diyor fakirleri siz çok iyi anlayabiliyorsunuz diyor kimin parası olup kimin o kimin aç susuz insanlar kaldığını anlıyorsunuz diyor o benim çok hoşuma gitti diyor. Before, when I was in Denmark. I don't think about another countries don't have like we had. But when I make this I think more about this. Ben diyor Danimarka'da da, kendi diyor. Ben kim kendimden başka kimseye düşünmüyordum diyor. Ama diyor burada diyor e, oruç tutunca diyor ben aç susuz insanların halini şu an daha iyi anlıyorum. Diyor.